Merhaba. Uzun bir aradan sonra yeniden merhaba. Bayağı uzun bir ara oldu değil mi? Ee, bence de uzun bir ara oldu. Hep böyle tekrar yeniden hani YouTube'da paylaşım yapayım dedim. Bilmiyorum yani bazen böyle oluyor. Hani şey bir kal gelmek denir ya, bazen böyle oluyor. İşte bu süreçte yeni bir yere taşındım. Yer değişimi, ev değişimi, yeni eğitimler derken zaman bu zamanmış. Ee, neyse şimdi karşınızdayım. Ve burada olmak, kanalımda olmak, bunu hep diyorum, böyle bir kendimi şey hissediyorum, havalı kanalımda olmak. Beni hem çok heyecanlandırdı, çok heyecanlandım. Bilmiyorum ne kadar zaman oldu. Hani payla şey yapmaya, video çekimi yapmaya, işte aman ışık güzel gelsin, o olsun, bu olsun. Olsun bu telaşlar güzel telaşlar. Hem de özlemişim. Yani bu telaşları yaşamayı, tekrar işte karşınızda e, tarot yorumu yapmayı özlemişim. İnşallah sizler de beni özlemişsinizdir. Ee, ve bir sonbahar mevsiminde tekrar yeniden paylaşım yapmaya başladım. Güzel mevsimde e, o yaprakların, sarı yaprakların döküldü. E, Nat King Cole'un bir şarkısı vardır. Onu çok, e, o şarkısını sonbahara çok yakıştırırım ben. E, böyle bir romantizmi vardır sonbahar mevsiminin ve Ekim ayındayız. Sonbahar mevsiminin ikinci ayı Ekim ayı ve bugün iki Ekim. Belki siz bunu üç Ekim'de seyrediyor, seyredeceksiniz e, yüklemeden dolayı. Ama olsun, ben iki Ekim'de çekiyorum ve e, bugünün numerolojik olarak hesapladığımda tarot kartı güç kartı. Aslan Burcu'nun kartıdır ve astrolojik olarak da Ay Aslan Burcu'nda ilerliyor. Hem hmm, Aslan Burcu'nun kartı hem de bugünün kartı olarak güç kartı acaba bize hangi mesajları veriyor? Tabii ki ilk olarak diyeceğim ki cesur adımlar atmak. Hani bugün ben bir adım attım da tekrar yeniden paylaşıma başladım ya. Böyle bir havaya girdim. <laughs> Bir havaya girdim hemen. İlk bunu söylüyorum bütün burçlarda. Ve sonrasında kendine güvenmektir. Ee, ve içindeki o gücün, potansiyelin farkına varmaktır. Ee, hatta ben bir yolculuğa çıkarken e, bu kart çıkmıştı bana. Bu yolculuğun niyetine çektiğim kart güç kartıydı. O içimdeki gücü ortaya çıkarmak.
Onun için bir ayrı özelliği vardır bu kartın bende. Ve aynı zamanda hmm, kendinle barışık olma halidir. Ve e, şansının parlayacağı anlamına da gelir. E, daha fark edilir olacağının, daha e, dikkat çekeceğinin, dikkatleri üzerinde toplayacağın olasılığının müjdesini de verir. Ne güzel şansımız parlasın insan olarak, verdiğimiz emekle, hayatta duruşumuzla dikkatleri üzerimize çekelim. Bundan daha güzel ne olabilir ki? Bugünün tarot kartı yorumu buydu. Ve gelelim Ekim ayı burçlu, Ekim ayında burçların tarot yorumlarına. Bu arada e, numeroloji destekli tarot, tarot danışmanlığı almak isterseniz, çok konuştuğum için bu arada <laughs> kelimeler şey olabilir, sürçebilir. E, numeroloji destekli tarot danışmanlığı almak isterseniz ya da bilgi almak isterseniz e, benim bir e, Instagram sayfam da var. Yogini Nurhayat diye aşağıya e, açıklama kısmına yazacağım. <laughs> İnşallah unutmam. Hep diyorum yazacağım. Oradan D M'den benimle iletişime geçebilirsiniz. Hatta sayfamı takip alabilirsiniz. Buradaki şeyleri beğenebilirsiniz. Paylaşımlarımı beğenebilirsiniz. Eğer isterseniz, yorum da yapmak isterseniz yorum da yapabilirsiniz. Güzel kalbiniz, güzel gönlünüz bilir. Siz bilirsiniz. Eğer bunları yaparsanız sevinirim. Ve yükselen burcunuzu, ay burcunuzu da dinlerseniz iyi olur. Oradaki bir kartın mesajı sizin için bir cevap olabilir. Şimdi hangi burca gelmiştik? Hah, yay burcu. Evet, sevgili yaylar, bakalım Ekim ayı sizin için hangi e, olasılığı, olasılıkları, potansiyeli, enerjiyi barındırıyor? Sizin niyetinize sevgili yaylar, yükselen yaylar ve ay burcu yaylar. Ekim ayı sizin niyetinize çekiyorum. Önce Büyük Arkana serisinden bir tarot kartı çekeceğim. Bakalım yaylar, sevgili yaylar, Ekim ayı sizin için hangi olasılığı barındırıyor? Bakalım ilk kartınızı çektim. Böyle gözü kapatarak da çekmeyi <laughs> seviyorum. Daha böyle bir hani içselleşmiş gibi ama gözüm açık olarak da çektiğim zaman da zaten kalpten çekiyorum, gönülden çekiyorum. Ee, kartlarda bağ kurarak çekiyorum. Bakalım Küçük Arkana serisinden de sevgili yaylar için üç kart çekeceğim. Ekim ayı. Sevgili yaylar için hangi olasılıkları, hangi enerjileri barındırıyor? Evet.
Bakalım ilk kartımız. Oo, kader çarkı. Çok güzel. Aa, hı hı, hı hı, evet. Sevgili yaylar, yükselen yaylar ve ay burcu yaylar. Bu Ekim ayı sizin için önemli olabilir. Belki e, bu senenin döngü döngü ayı olabilir. Şöyle ki kader çarkı kaderinizin artık e, değişeceği e, anlamına gelir e, ve gelecekten güzel haber verir. Gezegeni Jüpiter'dir. Jüpiter e, hani hep büyük iyicil gezegen olarak bilinir. Ama şu da vardır. Jüpiter sizde size sizi nasıl ziyaret ettiyse, eğer olumluysanız olumluyu büyütür. Olumsuzsanız olumsuzu büyütür. Ve e, bu ay demek ki e, daha çok olumlu olmalısınız ki Jüpiter o olumluyu büyütsün. Ve e, kaderinizde yeni bir döngünün başlayacağının e, işaretidir. E, iyi anlamda. Eğer bir de siz iyi anlamda e, bu kader çarkı sürecin içerisine girerseniz, hayat kim bilir sizin için nasıl güzel sürprizler hazırlıyordur. E, kader çarkı güzel. E, yeni bir döngü başlayacak. Hmm, dediğim gibi e, bu Ekim ayı sizin için bu senenin ve geleceğin e, döngüsünü başlatacak olabilir. E, ve burada bir kırmızı ünlem var. Hani demiştim ya, sizi olumlu bulursa olumluyu büyütür, olumsuz bulursa olumsuzu büyütür. Bu ay gereksiz o çocukça tartışmalardan, kavgalardan uzak durun. Ee, e, bu şekilde e, tartışma, gereksiz tartışma, e, mücadeleler sizin enerjinizi, titreşiminizi düşür, düşürebilir. E, o yüzden buraya bir dikkat diyorum. Ve aynı zamanda bir kutlama var burada. Kupa üçlüsü çıktı. Bir e, iş anlaşması yapabilirsiniz ya da bir özel hayatınızda ciddi bir ilişkiniz başlayabilir ya da ilişkinizi daha ciddi boyuta götürebilirsiniz. Yani sevineceğiniz bir şeyler olacak, bir kutlama yapacağınız haberler alacaksınız. Belki yeni başlangıçlar, tam da kader çarkı. Hayatınızda yeni güzel bir döngünün başlaması. Bir de burada az önce de çıktı bu tılsım dörtlüsü.
Hep benim demekten hmm, vazgeçebilirsiniz eğer böyleyseniz. Daha paylaşımcı olabilirsiniz. Olumlu konuşalım çünkü e, kader çarkı olumlu gelsin, olumluyu yakalasın. Daha paylaşımcı olabilirsiniz. Elinizdekini e, paylaşabilirsiniz. Bu benim düşüncem. Ben her zaman derim e, paylaştıkça çoğalır diye. E, paylaştıkça çoğalabilir. Demek ki sevgili yaylar, e, bu ay sizin için önemli bir ay. E, yeni bir kader döngüsünün başladığı, gelecekle ilgili e, müjdeli haberin verildiği bir ay. Gereksiz e, tartışmalardan, ağız dalaşı olabilir, mücadelelerden uzak duruyoruz. Daha sakiniz ve kutlamalar var, harika ve daha paylaşımcı oluyoruz sanki. Evet e, sevgili yaylar, Jüpiter güzelliklerle gelsin. Güzelliklerde bulsun sizi ve e, kader çarkının çarkı sizin hayrınıza dönmeye başlasın. Ekim ayı sağlık, huzur, keyifle gelsin, bereketiyle gelsin, aşkla gelsin. Güzel kutlamalarla gelsin. Hoşça kalın. Kapanmadı. <laughs>